Merhaba arkadaşlar, biz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ee, Far Cry üç Blood Dragon Blood Dragon yani şey. Yeah, cutscene.
We found the mainframe.
Onunla <laughs> Onunla karşınızdayız. Çok güzel yürüyorlar. Yalnız yan komiğime gitti.
Black magic, Lieutenant.
Tamam, hadi izleyelim bakalım. Aa bak, alt yazı işte. Subtitles açınca güzel oluyormuş böyle. Biraz oyunun sesini arttıracağım unutmadan. Bu, bu seri güzel. Sevdim oyunu hani. Kesinlikle sevdim. üç, iki, bir. Family A I yalnız ha hiç. Ben anlamadım. Ee, sesler çok kısık olduğu için.
It's moving into position,
Bu pulse yarıyor. S C'de skip.
I'll cover you.
Skip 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 atıyormuş.
Objective: Protect Lieutenant Brown while he hacks the mainframe.
Oyunun konusu da mükemmel değilmiş yani.
Just come back in one piece. You got a wife and kid waiting.
Hatta bir konusu olup olmadığından da emin değilim. Buna konu deniyor mu? Ben open world istiyorum ya. Umarım open world vardır.
Tell her that yourself.
Umarım vardır yani, istiyorum olmasını. Yer ele geçirdik. Bence vardır gibi geliyor. Yeah, checkpoint reached. <laughs>
Just do it.
Lan öl. Oo tamam tamam beyler. Spider, şu işi halletmemiz gerekiyor sanırsam ha.
Work faster.
Ah. Spider, biraz dikkatli olur musun? Ha. İşte bu. Başka isteyen var mı ha siz pislikler? Ha. Ya bir dur musun? Şimdi hemen sesi arttırıyorum. Options. Help options. Uh, bla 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 game. Hop şöyle. Bu iş görür. O adam nerede? İki mermi de headshot yiyorlar. Güzel. Al bunu kafana. Dur dur, kafana atacağım bir.
Hurry.
Ha bu arada unutma, önce benim shotgun'ım vardı. YOLO! Hiçbir şey yaramadı. Kaç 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 Q. Hop. Pst, basalım kendimize. Güzel güzel. Yap yap yap. Hop hop. Abi Spider, seni burada a- şey ar arada kaynarsın biliyor musun? Q Q Q Q Q. Abla pişim yapşı.
Wow. Yolu swag beyler bu oyunda bir işe yaramıyor. Öldüm. Harbiden yolu swag bu oyunda bir işe yaramıyor. Ben de size söylemesi, dikkatli olun böyle konular. Neyse. Aa, ben de dalga geçti. Enemies in range can be shot. Düşmanlara diyor uzaktan vurabilirsin diyor, üzüldüm.
Penetrating the first layer of microchip bots.
Just do it.
Hadi Spider yapalım şu işi adamı.
Hacking the ROM drive.
Hadi adamım.
Work faster.
Siperimden ayrılmasam bir şey olmaz da ben kaşınıyorum işte, sorun orada. Bir mermi var.
Through the RAM port. Need more time.
İşte bu. Bunun için bekliyordum. Bu arada makinalı tüfek olmaması çok kötü bunun durumu. Hop.
I'm reversing the code polarity. Almost there.
Güzel. O güzel değildi işte. Dur, yanlış silah. Ee, önden çekilir misin Spider?
Recoding the C P U sockets. Hurry. Game protection, baby.
Shotgun'ımda da mermi yok. Biraz tabancayla takılalım. Tabanca tek makinalımız ya. Şaka gibi. Bunlar hep teker teker ateş etmeye yarayan şeyler. O onu gördüm ya ben. Üzüldüm. Tamam, oyun ilerledik, iler, ilerlediğinde zorlanır. Gerek yok hard almaya. Hard umarım harbiden hard olur yani. Abi Spider sana nasıl yardım edebilirim ki? Düşünsene bir. Benim de ağzıma veriyorlarsa demek ki zor bir şeydir şu an olan şeyler. Hadi. Ha şöyle ya. İyileştir kendini. Oo çok güzel. Çalış çalış. Ha şey yapıyor. Ee, çalıştırıyor. Ee, robot mekanizmasını tekrar ya da öyle bir şey işte. Güzel bir mantık. Bir filmde görmüştüm. Üzerinden geçerek item toplayabiliyorum. Bu da güzel bir özellik. Far Cry üçte var mıydı onu fark edemedim hiç. Tabii ki de Far Cry üçte vardı. Çünkü Far Cry üç ama olsun. Blood Dragon. Modu gibi bir şey aslında. Tek başına satılan. Ucuz bir şey. Ucuz olduğu için de ne bileyim. Değildir belki de open world olma. Ya ben orada bir şeyler toplayacaktım. Ayıp denen bir şey var. I did it. Yeah. <laughs> Çok iyi ya. Ya öldün lan.
Focus, Lieutenant. What am I supposed to do?
Hayır Spider ölme.
Shit. Helo seven three, requesting immediate evac. Lieutenant Brown is down.
Harbiden öldü lan galiba. Yazık. Neyse. Tek başımıza halletmemiz gerekiyor o zaman bazı işleri.
Too, too, too much information! Ah! A I corrupted!
Sen de ölmedin mi?
Blood!
Decapitation strike countdown has begun.
Tell me what to do.
Uh, missile launch autonomous! Get, get, get to the control plate!
Oo. İş çıktı başımıza.
What?
Rip out the ignition controls from the control box! Shoot, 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 shoot the brain cage! Rex, shoot the...
Shit.
Şu da...
Uh, locate the missile control panel for me.
Five by five. Highlighting objective. Objective. Disable secondary ignition.
Tamam hadi ya hadi ya hadi ya.
Decapitation strike countdown continuing.
Çok sıkıcı oluyor böyle.
Memory corruption in sector Alpha Alpha Zulu.
T minus one hundred twenty seconds to launch.
Memory corruption in sector Gamma Delta Delta. Countdown revised.
Oh.
T minus thirty seconds to launch.
Kaç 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 kaç.
Memory corruption in sector Omega Charlie Zebra.
Oo! Tamam onları yenebiliriz ama birazcık koşmamız gerekiyor onun için.
Countdown revised.
T minus ninety seconds to launch.
Yani bu silahın da mermisi yok. Olsaydı her şey farklı olurdu.
Memory corruption in sector Tango Kilo Oscar. Countdown revised.
T minus fifteen seconds to launch.
Memory corruption in sector Whiskey Tango Foxtrot.
Hadi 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 hadi.
Countdown revised.
T minus forty seconds to launch.
Güzel vurdum. Öl lan artık. Güzel, başarabilirim bunu. Sen burada yenilmemiz gerekiyor ama ben biraz, biraz kaşınacağım gene de. Hani başka bir şey, çaremiz yok gibi duruyor. Bu adam diyordu şut diyordu şut diyordu. Sen de burada yatmışsın bakıyorum. Dur lan bir. Niye bunu yaptım ben şimdi? Nasıl el bombası atıyoruz? Çabuk lazım bu bana şu anda. Dört mü? Yok. Beş. Siz kaşındınız. Ah! <laughs> Şimdi ganimet toplama zamanı. <laughs> İşte bundan bahsediyordum ya. Tamam gideriz dur ya.
Misil panel falan, dur bir. Bütün bölüm burada geçirecek, geçireceğiz vallahi. İyi de hazırlamışlar olayları çünkü. Yalnız C dört çok güzel oldu be. Bu kalpleri topluyoruz. Şöyle de atıyoruz değil mi?
Go get it.
Aynen öyle. Bunlar peki bomba niyetine işe yaramıyor sanırsam. Ha, kalbi topluyoruz, yanında da bir de para topluyoruz. Hani bu önemli bir şey. Kalplerin ne işe yaradığı hakkında hiç fikrim yok ama bu önemli bir şey. Para önemli. O yüzden paraları toplayalım. Sonra da gideceğimiz yere gideceğiz. Şu, şuralarda da birazcık var. İyi öldürdüm gene ya. Fena değildi. Bence en azından. Okey. Ne kadar çok öldürmüşüm ya. Şuna bak. Bir tane de burada var. Daha da vardır da aramayacağım. Kutuları da illa ki sonra geliriz buraya. Hani oyunu bitirmeye çalışırım. Ha tamam, okey. Kasi. Yeah. <laughs> Hiç geride adam kalmamıştı yani sorun orada. Ha biz de buraya binip kaçabiliyorduk öyle mi? Aman boşver. Öldürmek de eğlenceliydi. Yeah. <laughs> Çok güzel yapmışlar.
Ignition controls offline. Countdown aborted.
İşte bu. Female A I, E A.
Countdown aborted. Countdown aborted.
Ya da nasıl okunduğu hakkında fikrim yok. E A olması lazım ya. Anlamamak ben. Alarms ring really loudly. Abi bu oyunu troll diye yapmışlar yemin ediyorum ya.
H U D rebooting.
Ya başka bir uf, olamaz. Bildiğin troll niyetine.
Stand by.
Ubisoft sıkılmış bu oyunu yapmış bildiğin.
We're back online, Colonel.
Thank you, darling.
Ultra grafiklerde de mükemmel grafiklere sahip değil oyun maalesef.
That's Doctor Darling.
Bunu söylemek zorundayım.
Doctor Elizabeth Veronica Darling.
Colonel Sloan, it's us. Sergeant Rex Power Colt, Lieutenant T J Brown.
Ey, hey, hey.
Of course. They sent you boys after me. Now that right there is the definition of insanity. Darling, you are looking at two genuine Mark fours.
Sıkıcı.
Briar Patch, come in.
Sergeant Rex Colt?
Wait, who is this?
Hikayede zaten
Doctor Elizabeth Darling. I keyed into your comm when I was examining you.
bir olay yok yani.
Snow has cut you off from Briar Patch.
Fazla eğlenceli bir şey. <laughs> Cutscene'leri de iğrenç hazırladıkları için.
What the hell was that?
Ama şu yer grafikleri çok kötü ya.
I'm sending you coordinates to a safe location.
Ultra'da oynuyorum bir de.
And why should I trust you?
Şuna.
Because I hate Sloan.
Abi şu grafiklere baksanıza. Dalga geçiyor oyun şu an bize değil mi?
Okay, Doc, what's the plan?
Stay low and stay quiet. The Blood Dragons have poor eyesight and a hunger for humans and cyborgs.
Harbiden diyorum ya. Şu grafikleri, saçma grafikleri bir göstereceğim. Bu nedir abi?
What? Hello?
Burada neyin kastı var?
Scanning cave interior.
Exit located.
Çok ilginç.
Objective. Escape.
Saçma.
Alert. You have no equipment and are completely defenseless.
Gereksiz. Tam orada bir şey var. Haritada kocaman gösteriyorsun da onu secret olarak saklayamazsın ki ya.
Avoid all contact with cyber soldiers.
Ha, ben buraya nasıl düştüm? Neyse, önemli değil şu an bunlar. Şu an zıplayabilmem ama koşamamam asıl kötü durum. Şu an şu an bir şey yapıyorum. Ha, geri tırmandım. Salak gibi düşenler için tırmanma yeri koymuşlar. Bu demek güzel. Orada ne varsa umurumda değil ya. Da biz ne yapıyoruz?
What's up with all the blue goo?
Oo! Oo!
Doctor Darling mentioned they possess poor eyesight.
Ay, geri çekil arkadaşım geliyor.
Crouching may be advisable. The creature is emitting bioradiation.
Aa.
I've calibrated your scanner to alert you to their presence.
Harbi mi diyorsun, uyudunuz mu? Üç tanedir. Aa.
The dragon will hear you if you do not crouch.
Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok dedim sana. Uh.
The dragon will hear you if you do not crouch.
Ohohohohohoho. Ho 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 ho. Oo. Bu kötüydü işte gerçekten. Hani orada ne olduğunu şu an merak ettim. Çünkü ejderhalar sinirlenmiş durumda. Büyük ihtimalle gidip ölmem lazım önce. Gene düştüm. Ah. Gene düştüm. Dalga geçiyorsun ya. Harbiden dalga geçiyorsun. Neyse dur ya. Birazdan bölüm bitireceğiz zaten. Sinirlenmenize gerek yoktu ama yanlışlıkla koştum. Acaba koşsam hayvan gibi geçebilir miyim ya, onu merak ediyorum. Tek bir şey not muymuş? Collectible object. Gene düştüm. Neyse tamam, dur dur dur. Kırmızısın sen niye? Ha, tamam. Bunlar savaşacak şeyler değil, onu anladık.
Direkt hayvan gibi koşarsam ne olur? O etrafta gördüğüm yeşil şeylerin hepsi ejderha mı? Dragon. Eğer böyleyse...
That's right. Nothing to see here.
Aa, bizim adam bile korktu yani. Nothing to see here. Hop hop, sakin ol, sakin ol. Rex. Kuçu kuçu. <laughs> Orada o gördüklerinin hepsi ejderha değil mi? Bana. Hey.
That thing's in my way, God damn it. What now?
Oh.
Testing heightened olfactory capabilities. Throwing cyber hearts may lure the dragon away.
That's the stuff. Here, boy.
Ha siktir, yanlış yer.
Snack time.
Sen gelme.
Objective. Move to the designated vantage point. I recommend collecting more cyber hearts.
Geri, geri geliyor.
The dragon will...
Kaç. <laughs> Kesin kaçamayız bunlardan ha.
Just remember, the shield protects the soldiers inside from the dragons, but it won't stop the dragon's laser fusion blasts.
Ha, burada şeyler varmış. Bayağı.
What? Hello? Damn it. Oh.
Reminder. Throw a cyber heart at the markers I've indicated.
Tamam, ba- başlarım şimdi mission zone'a ya. They are here. Nereden başlayacağım?
Objective. Move to the designated vantage point. I recommend collecting more cyber hearts.
Ha, bayağı bildiğim buraya atacağım. Bunlar halledecekler mi bizim şeyleri?
The dragons will hear you if you do not crouch.
Bir şey olmadı. Sakin olur musun? Ejderhalar. Tamam. Şey, ee, Open World ol... Lütfen Open World olmasın oyun.
Just remember, the shield protects the soldiers inside from the dragons, but it won't stop the dragon's laser fusion blasts.
You're what? Hello? Damn.
Reminder. Throw a cyber heart at the markers I've indicated.
Tamam.
Come on, come on.
Tamam tamam. İşte bu bebeğim.
This takes me back. Holy shit.
O Dragon'ı hallediyorlar ha.
No thanks.
Yalnız bütün itemlarımız gitti, fark ettiniz mi? Bundan bahsediyorum.
Omega Force soldiers just arrived. I'm not supposed to be here. Oh no, they're rounding up the scientists.
Burası yanıyor.
Then get out.
Not if you want a shot at Sloane.
Oo, hepsi geliyor yalnız ha.
You need to secure the garrisons for supplies.
Helal olsun beyler. Helal, böyle devam edin.
Collecting weapons is a bunker that you can use.
Yeşil niye oldunuz lan siz? Dalsanıza. Korktunuz mu? Aa, hepsinin ağzına vermişler çünkü o yüzden. Tamam.
The dragons will hear you if you do not crouch.
Above. Tabii ki de. Far Cry üç oynuyoruz ya, neden bahsediyordum ki?
Objective. Use cyborg vision to tag hostiles in the base from the overlook.
Abi beni duysalar ne yapacaklar sanki ya? Ağzıma sıçarlar ya, ne yapsınlar ki?
Objective. You have several options in securing garrison. You can kill all hostiles yourself, you can lure the dragons to the main gate, or you can bring down the mega shield.
Okey, güzel. Clean. Tırmanalım bakalım.
This will attract nearby dragons to the garrison automatically. Ooh, or perhaps you can...
For fuck's sake, shut up, H U D. I do what I want.
Understood. Just keep in mind that there are two ways to turn off the mega shields through either the console or directly at the generator, which you can also destroy.
Blah, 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 kill, blah, blah, blah.
Tamam tamam, dur, sakin ol. Başarabilir miyim lan bunu? Azıcıktır sıçtık. Ölüyoruz böyle bir durumda büyük ihtimalle. Hani başka şansımız olduğunu düşünmüyorum.
I am. This is going to get bloody and messy.
Those happen to be big things.
Reinforcements falan da geldi. Tamam, bundan sonra kurtuluş yok. Zaten de. İşte sneak sneak yapabilir miyim ki ya?
Oh.
Bana merdiveni gösterin yeter.
Şey hani merdiven var ya. O. Merdiven. Ama ha. Oyun şu an burada kimse yok. Niye bakıyorsun sen ya? Olmuyor. Yani şimdi bizi bir bowl'a bıraktım böyle değil mi salak gibi? Birazcık da grenade. Son ok atmadan ölmem. Ih. Burada her türlü öleceğiz ya. Gizli gitmemiz gerekiyordu. Ve merdiven de burada, şaka gibi. Şanssız tırmanır mısın? Adamlar şaşırdı ya. Yapay zeka pro. Neyse, bizim gitmemiz gereken yer burası değildi ki, orasıydı. Oo, Dragon geliyor. Bunlara silah ver. Silah ver. Silah neredeydi? İstiyorum. Güzel. Ejderha sizi halleder ya. Ben de aşedeyim biraz ejderhayı. Niye bilmiyorum, aşedeceğim. Bana dönme de yeter valla. Öyle yapıyor ya. Okey. O zaman arkadaşlar bu bölümü de burada bitirelim. Bir dahaki bölümde Epic Dragon Fight ile karşınızda olacağız. Video subscribe demeyi, video değil kanalımı subscribe demeyi, video like demeyi unutmayın. Bir dahaki bölüme kadar bize görüşürüz.